Evet, yılbaşında Lagos Balık'tayız. Provalar yapıyoruz. Evet, Lagos Balık. Tuzla'nın en elit yerlerinden birisi. Aşçımız Giresunludur. Üst katın aşçısı. Evet, balıklarımız. Mezelerimiz. Burası teras katıdır. İki katlı yerdir. Şeflerimiz burada.
Buyurun efendim.
Evet. Gördüğünüz gibi çok büyük mekan. Bu akşam inşallah full basacak. Evet. Bir alt kata iniyorum. Mezeler. Bir alt kata iniyorum şu an. Alt katta da çalacağız bu akşam. Selamlar efendim, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Merhabalar. İyi, sağ olun. Sizi görmek ne güzel yeniden.
<laughs> Uzun zaman oldu değil mi?
Evet, evet. Evet, alt kat iniyoruz. Burası da full bu akşam. Burada da çalacağız. Evet. Diğer sahnemiz de burası. Evet, mekanımızın şefi ayrıca sahibi Feyzi Bey. İyi akşamlar. Burası öyle lezzetli bir yerdir ki aklınız hayaliniz almaz. Evet, görüyorsunuz. Evet, mutfağımız tarafına gidiyorum. Selamlar. Çekiyorum öyle. Evet, mutfağımız. Çekiyorum öyle ya. Evet, gördüğünüz gibi mutfak tarafımız burası. Kolay gelsin. Evet, videoyu alıyorum. Nerede çaylarım bu akşam?
Çocuklar gel, gelsin.
Burada şey yapacaksın değil mi yine?
Ben çocuklarla
Ha, çocuklarla mı ilgileniyorsun? Artık çaylar nerede oluyor?
diğer taraf.
Yan taraf mı? Tamam.
Evet, Lagos Balık'ın birinci katı.
Bir gün ararsam neredeyim, nasılım diye sorarsan.
Allah Allah. Kolay gelsin.
<laughs> Sinan tam röportaj veriyorduk sana.
Evet, burası çocuklar için bölüm. Burası da muhasebe. El salla, el salla. Evet. Bütün ülkenin bayrakları. Evet, sazlarımız ne yapıyorlar bakayım. Herkese sevgiler, herkesin yeni yılı hayırlı olsun. Herkese mutluluklar, sağlıklar dileriz. Hastasız, belasız, virüssüz bir yıl diliyoruz. Evet.
Şöyle söyleyeyim. Üst kata siz kendi layığınız.